Mutfağımdan herkese iyi akşamlar efendim. Akyurt yöresine ait höşmerim yapıyorum. Bir karı koca varmış. Evin beyefendisi demiş ki bana bir tatlı yapar mısın hanım? Evde de hiçbir şey yokmuş. Kadıncağız sütten güzel bir muhallebiden biraz katı hamur yapmış. Daha sonra onu tereyağıyla kavurmuş. Üzerine şeker dökmüş. Eşine sormuş. Hoş mu erim demiş. Beyefendinin çok hoşuna gitmiş. Ondan sonra da adını Hoş mu Erim tatlısı olarak kalmış. Bizler tabii ki günümüzde höşmerim diyoruz. Aslında ismi Hoş mu Erim tatlısı. Höşmerimimiz olmak üzere iyice kavruldu. Şimdi servis tabağına alacağız. Birazcık da böyle kızarsın. Şimdi tatlımız oldu ve çevireceğiz. İnşallah başarılı bir çevirme olur. Wow! Üzerine hemen şekerimizi döküyoruz ve afiyetle yiyoruz. İsteğe bağlı, arzu eden şeker koyar. Aslı şekerdir. Üzerine arzu eden bal, arzu eden pekmez koyabilir. Faruk Bey pekmezli yiyecek. Kendi yiyeceği yere pekmez döküyor. Hadi arkadaşlar, siz de yapın.